Günaydın dünyanın her yerinden videomu izleyen sevgili danışanlarım. Günün ilk saatleriyle e, kahvemiz ve tarotlarımız elimizde, falımıza başlayalım dedik. Şimdiden herkesin bayramı, Ramazan bayramı mübarek olsun diyorum. Hatta bu videoyu çekme nedenim bayrama özel tarot fiyatlarım bin T L'den altı yüz T L'ye düşmüştür. Sadece bayrama özel bunu belirtmek istedim. Ve <clears throat> bugünkü açılımımız kolektif açılım olacak. Günlük enerjisiyle olacak. Bu hafta neler yaşayacağız? Hadi bakalım. Hemen üç kartımızı çektik ve açalım hemen. Bakalım neler bekliyormuş bu hafta bizleri. Evet, öncelikle Değnek Kraliçesi'nden başlayalım diyorum. Bu haftalarda genellikle ya da bu aylar içerisinde, içerisinde kendinizi yorgun, bitkin, agresif, bazı şeylerin olmamasının hüznü, mutsuzluğu içerisinde e, kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz demiş. Ve e, Değnek Kraliçesi şunu söylüyor. Bugünlerde aslında bunları yaşarken de şunun bilincindesiniz. Kendinize her şeye rağmen odaksınız diyor. Kendinizin bilincindesiniz, değer verme dönemindesiniz. Hatta şunu sorgulayabilirsiniz. Neden ben bu kadar güzel özelliklere sahipken, ilmim bilmim var iken ya iş yerinde istediğim konumda değilim ya da hayatımda istediğim yerde değilim, hedeflerime ulaşmadım diye kendinizi üstün görme ya da kendinizin bilincine varma gibi bir durum söz konusu olabilir. Kendinizi sorgulayabilirsiniz demiş. Evet, iyi ki de kendinizi sorguluyorsunuz ama o zaman diyebiliriz ki bugünlerde kendinizi sorguladığınız konularda beklentinizin bekliyorum olmuyor ya da iş yaşantımda, aşk yaşantımda, maddi durumda, sağlık durumumda her şey yavaş ilerliyor, netice ve sonuç alamıyorum diyorsanız şimdiden bunun müjdesini verebilirim ki müjdeler olsun ki yakın zamanda aslında kayıp zannettiğiniz konuların kazancı ve kutlaması içerisinde olacaksınız. Evet, üç kartı yorumlarsak, toparlarsak iş yaşantısında yavaş ilerleyen konularınız, beklediğiniz mevki, kariyer var ise, istediğiniz koltuk var ise o koltuğa sahip hedeflerinize ulaşmış olacağınızı, Aşk yaşantınızda da beklediğiniz kişiyle alakalı e, yavaş ilerleyen durumunuz, sorunlarınız, netice ve sonuca kavuşturmayan durumlarınız var ise bu hafta içerisinde netliğe ulaşacağını ve şunun müjdesini verebilirim ki evli çiftler için geçerli. Eğer ki hamilelik durumu yaşamıyor ise, istiyor ise hamile olma durumuyla karşı karşıya kalacağı bir hafta olacağını müjdelerim. Evet, ne zaman hemen bir manifestleme yapalım. Aslında burada iki ayı temsil etmiş fakat ben biliyorsunuz ki manifestçiyim. E, iki gün iki hafta içerisinde yaşantınızla alakalı beklediğiniz sorunlarda kendinizi görmek istediğiniz noktada görüp Allah'ın izni netice ve sorunlarınızda kutlama yaşayacaksınız. Ve iki gün içerisinde derim, aldım kabul ettim derseniz duanız gerçek. Evet, bugünün enerjisi tarot kartlarımda bunları söylemekte. Evet sevgili danışanlarım, eğer ki günlük fal, günlük yorum istiyorsanız Berceste Fal Dünyası'nı takip etmeyi unutmuyorsunuz. Özel açılımlar için WhatsApp, iletişim nom, profilimde ve bayrama özel unutmayın ki bin T L'den altı yüz T L'ye düştü. Tekrardan fal açılımlarında görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın. Niyetiniz şimdiden kabul olsun. Hayırlı bayramlar diyorum.